För säsongen.
Ve ilk düdük geliyor, mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz A Milli Kadın Hentbol takımımıza. Güzel bir hentbolla, güzel bir galibiyet olsun ve İsveç'ten ikinci galibiyetle dönsün istiyoruz bu prestij mücadelesinde. Tekrar oyunu hareketlendireceğiz ve hücumu tazeleyeceğiz. Sol kanatta Elin Hansson görüntüye yansıdı. Faule sebep olan isim oydu. Aslı İskit bıraktı Ceren Demirçelen. İlk dakika ve ilk hücum bizden. Yasemin atış topu ağlarda. Yasemin Şahin açılışı yapıyoruz. Yasemin Şahin'le.
Turkey's twenty-three, Yasemin Şahin.
İlk yedi metrede çizginin gerisinde Yasemin Şahin işaret bekliyor. Yasemin atış topu ağlarda. Kalede de Evelina Eriksson var. Vipers'ın kalecisi.
twenty-three, Yasemin Şahin.
Carlson, Yamina Roberts ve kurtarış gelmedi. Farkı bir indiriyor ev sahibi ekip İsveç. İlk gol Roberts'tan geldi. Top bizden çıktı. Hızlı bir hücum. Carlson ve golü atıyorlar. Farkı ikiye çıkardık. Natalie Hagman. Roberts'ın pası, Hagman'ın golü, hızlı hücum ve farkı ikiye çıkartıyor İsveç. Aslı da geçmiş yıllarda yine Kristianstad forması terletmişti. Yani İsveç liginde oynamıştı. Bunu da hatırlatmış olalım. Top kaybı Nurşah Sancak pas arası yaptı. Bizim de gol orucu on dakikayı geçti. Betül sahne alıyor. Farkı ikiye indiriyoruz Betül Yılmaz'la.
Betül Yılmaz.
Sağ kanat Beyza Karaçam, yine kaleciyi geçemiyoruz. Eriksson gole izin vermedi. Acele ediyoruz. Son beş saniye ilk yarının bitmesine. on iki dokuzluk üstünlüğü var ev sahibi ekibin. Atış topu ağlara gitti. Farkı dörde çıkartarak soyunma odasına daha avantajlı gidiyor İsveç. Gol atan Nina Dano.
Station för alla krigsoffer i landet.
İlk düdük geliyor ikinci yarının ve İsveç oyunu hareketlendirdi.
Sverige för Ukraina
Başarılar diliyoruz A Milli Kadın Hentbol takımımıza.
Tack ska ni ha.
Bu arada Sırbistan İzlanda karşısında yirmi iki on yedi üstün ve maçın otuz dokuzuncu dakikası oynanıyor. Eğer Sırbistan galip gelir ya da bir beraberlik çıkartırsa gruptan çıkacak ikinci takım olacak. Bu arada ev sahibi ekip farkı beşe çıkardı. Sara Johansson özellikle milli takımımız ama İsveç bunun kolayını buldu ve aşmayı başardı. Bu arada Nurşah Sancak'ın atışı kalecide kaldı. Kaleci Evelina Eriksson kaleden kaleye şutu gol getirdi İsveç'e.
Yine top çeviriyoruz. Ceren Akgün Göktepe, Beyza Karaçam'ın pası, Yasemin Şahin kapıyı açtı ve golü atıyor. İşte burada Ceren Demirçelen'in perdesi. Ardından Yasemin boşluk buldu, gol attı. Neslihan'dan pas yerini bulmadı. Kale boş. Top ağlarımızda. altı maçta bir galibiyet ve son maçımızda İsveç deplasmanında son bir dakika kala yine fark on ikiye çıktı. Yine gol izni vermiyor Yaren Berfe. Çok ciddi bir çarpışma son saniyelerde olacak şey değil. Lindqvist ve Beyza Karaçam arasında. Karar hücum faul. Son siren sesi, kazanan İsveç. Toplamda beş galibiyetle kapatıyor mücadeleyi kendi adlarına. otuz üç yirmi birlik skorla.